Hayatınızda kaç kez bir şey söylemek istediniz ama yutkundunuz? O an sessiz kaldınız. Belki çatışmadan kaçmak için. Belki de birini kırmaktan korktunuz. Ama o sessizlik ne kadar sürdü? Bir saniye mi? Bir yıl mı? Yoksa hala mı susuyorsunuz? Sessizlik. Bazen olgunluk, bazen ise içimizde biriken fırtınanın sessiz yankısıdır. Ve zamanla anlarsın ki sustukça sadece kelimeleri değil, kendini de yutmaktasın. Nietzsche şöyle der: İnsanı hasta eden şey olaylar değil, yutkunulan gerçeklerdir. Çünkü bastırılan her düşünce, her duygu yok olmaz. İçimizde sessizce birikir ve sonra karşımıza sinir olarak, beden ağrısı olarak ya da ani öfke patlaması olarak çıkar. Bize ait olduğunu bile fark etmediğimiz bir maskeyle. Carl Gustav Jung'a göre bastırılan her duygu gölgeye dönüşür. Gölge, kabul etmediğimiz ve bastırdığımız tüm parçalarımızdır. Hayır diyemediğin için oluşan iç öfke, sürekli anlayış gösterdiğin için büyüyen kırgınlık, herkese yetişmeye çalışırken içten içe tükenen benlik. Bunların hepsi gölgede yaşar ve gölge susarak büyür. Zamanla o sustukların birikir. Ailede bir çatışma olur, susarsın. İş yerinde hakkın yenir, susarsın. İlişkide yok sayılırsın, yine susarsın. Ve o valiz her gün biraz daha ağırlaşır. Bir gün o valizi taşıyamadığında anlarsın. Ben artık ben değilim. Bize küçük yaşlardan beri öğretilir. Büyüklerin yanında konuşulmaz. Kibar ol, sesini çıkarma, tepki gösterme, ayıp olur. Ve biz sessizliği erdem sanırız. Ama kimse sormaz. Peki ya sen ne istiyorsun? Senin iç sesin nerede? Freud'a göre bastırma, egonun kendini koruma mekanizmasıdır. Ama sürekli bastırılan duygular bilinç altında aktif kalır. Ne kadar bastırırsan bastır, o duygular başka kılıklarda karşına çıkar. Huzursuzluk olarak, uyku bozukluğu olarak, fiziksel hastalıklar, migren, mide ağrısı olarak veya ilişkilerde tekrarlayan kalıplar olarak. Bir şeyin adı konmadıysa ondan kaçamazsın. Sadece onun gölgesiyle yaşarsın. Ve en büyük yanılgımız şudur: Bir gün patlarım ve her şeyi söylerim. Ama o gün gelmez. Çünkü bastıran zihin zamanla ifade etme becerisini de kaybeder. Sözcükleri bulamazsın. Ne hissettiğini bile tarif edemezsin ve en kötüsü artık kim olduğunu bilemezsin. İşte bu yüzden sessizlik bir çürümedir ve bu çürümeyi fark etmek iyileşmenin ilk adımıdır.
Toplumda sıkça karıştırılan iki kavram vardır. Hoşgörü ve kendini feda etme. Hoşgörü, sınırını bilerek göstermektir. Kendini feda etmekse sınırlarını yok sayarak susmaktır. Sessiz kalmak her zaman erdem değildir. Bazen en büyük cesaret, sesi titreyerek de olsa hayır diyebilmektir. Nietzsche, insanların çoğunun özgürlük değil, konfor peşinde olduğunu söyler. Çünkü özgürlük yalnızlıktır. Yalnız kalma pahasına kendi fikrini savunmaktır. Ve çoğumuz sırf ait hissetmek için iç sesimizi bastırırız. Ama şunu unutma. Kendin gibi olmadığın sürece gerçekten ait olamazsın. Bu noktada kendine birkaç soru sor. En son ne zaman bir konuda iç sesinle ters düşüp sustun? O an ne hissettin? Sustuktan sonra kendine ne söyledin? Ve o sessizlik seni nasıl etkiledi? Bu sorular basit gibi görünür. Ama cevabını gerçekten bulursan dönüşüm başlar. Çünkü fark etmek iyileşmenin tohumudur. Kendi sesini duymak, kendi duygunu ifade edebilmek, kendi değerini koruyabilmek. Tüm bunlar ben kimin sorusunun cevaplarına götürür seni. Ve bu cevaplar sustukça değil, konuşmaya cesaret ettiğinde gelir. Sustukça sadece sesini değil, özünü kaybedersin. Belki yıllardır yutkunduğun gerçekler var. Belki bazı kelimeler, bazı itiraflar, bazı hayırlar hala içinde saklı. Ama unutma, kelimeler ifade edilmek içindir. Duygular yaşanmak için vardır. Ve sen görünmek için varsın. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat ve kendine sadece şunu sor. Bugün hangi gerçeğimi kendinden saklamadan dile getirebilirim? Çünkü bu sefer sustuğunda değil, konuştuğunda özgür olacaksın.